Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Defne, bunlar ne?
Balon içinde bir sürü şey var.
Evet arkadaşlar, içinde bir sürü şey var. Defne ile birbirimize challenge yapıyoruz bugün.
Evet.
Balon challenge. İçinde her şey var. Her şey. Acaba neler neler. Cezalar.
Arkadaşlar balonun içinde bir tanesi sim var. Ben onu gelmesini çok istiyorum. Krem şanti var mı?
Var tabii ki Defne. Her şey var.
Ama ben en çok simi istiyorum.
Bakalım göreceğiz. Boş da var içinde, biliyor musun?
Aa.
Acaba boşlar kime gelecek?
Ben en çok sim.
İyi. Defne, baştan söyleyeyim. Bunun içinden su gelir, un gelir, şampuan gelir, kaçmak yok. Video bitene kadar hiç kimse üstünü değiştiremez. Hiç kimse yüzünü yıkayamaz. Video bitimine kadar bu balonlardan çıkan ne varsa onlarla takılıyoruz. Kabul mü?
Ama gözlerimizi şöyle yapabiliyoruz.
Yapabiliyoruz tabii ki, o kadar da değil tabii ki arkadaşlar. Defne, kim başlasın?
Evet. Ben.
Sen başlayacaksın. Tamam, iğneyi vereyim sana. Arkadaşlar başlıyoruz. Defne, iki, dört, altı, sekiz, on tane balon var. Bir dakika bekle bekle, öyle bir daha uzaktan patlatmak yok. Hangisini patlatacaksan altına geçiyorsun. Bum diye dokunuyorsun.
Tamam.
Hangisi?
Bu.
O zaman geç altına. Dur ben patlatayım mı?
Evet.
Ver.
Bak şurada.
Tamam bu. Dur altında. Defne hazır mısın? Geliyor.
Evet.
Ne geliyor acaba?
Bir.
Art. Art. Sim oldu Defne. <laughs> Simi istiyordu, simi yakaladın Defne. Gel. Pırıl pırıl parladın.
Evet. Baba aynaya bakabilir miyim?
Şimdi. Hayır, bakamazsın. İkimizin de son halini videodan sonra göreceğiz. Tamam, kabul mü?
Evet.
Sıra bende, ben hangisini seçsem? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Arkadaşlar altı, sekiz, dokuz. Benim uğurlu rakamım sekiz aslında. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar ben böyle kral adam gibi.
Pırıl pırıl oldun, dur gözlerine dolduracaksın, dur. Tamam hadi. Çekil bakalım, sıra babada.
Hı? Arkadaşlar bunu baksana be.
Ben de bunu seçiyorum Defne. Hazır mısın?
Evet.
Çok korkuyorum kötü bir şey çıkacak diye arkadaşlar. Su çıktı.
Ama yine de ben yapmış oldum.
Evet, bir banyo yapmış olduk. Sıra sende kızım.
Baba ver.
Hadi geç, sen hangisini istiyorsan altına geç, ben patlatacağım.
Tamam. Ben şu.
Arkadaşlar halime bakın. Hangisi?
Şu.
Şu mu?
Evet.
Gel altına. Altına gel. Gel altına, gel gel gel. Böyle gel, böyle gel. Ya hazır mısın? Geliyor.
Evet.
Kapat gözleri.
Biraz daha altına geçmen gerekiyor bence.
Hayır.
Evet bak altından çıktın. Gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Tamam. Kapat gözleri. Defne acaba ne var?
Korkuyorum.
Un çıktı Defne. <laughs> Öf, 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 öf. <laughs> Arkadaşlar boğulduk. Defne sen nasıl yakın nasıl bir şans var acaba, ben hangisini seçsem? Kaç seçsem acaba arkadaşlar? Defne bana bir rakam söyle.
Evet, bu.
Bu değil. Defne yediye kadar bir rakam söyle bana.
Hmm.
bir ile yedi arası.
Bu. Bu yedi.
bir ile yedi arası bir rakam söyle.
Hmm. Bir.
bir. Tamam bir. Evet arkadaşlar. Acaba birde ne var? Geliyor.
Aa, hiçbir şey.
Geliyor. Bunlar ne? Defne simli topçuklar düştü. Şanslıyım bu sefer. Seç. Defne böyle yapalım bak. İçlerine bakmadan. iki, üç, altı tane kaldı. bir ile altı arası bir rakam söyle. Bakma. bir ile altı arası bir rakam söyle.
Hmm, bu.
bir ile altı arası bir rakam. bir, iki, üç, dört, beş, altı hangisi?
Beş.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Geç altına.
Bu değil mi?
Bu. Defne hazır mısın? Kapat. Biraz böyle gel. Defne.
Hayır.
Bu sulu bir şey galiba Defne.
Hayır. Hayır.
Allah kahretmesin, bu ne?
Bana nasıl geldi?
Neydi bu? Bakayım. Saç kremi arkadaşlar.
Ama
Defne ne biçim kokuyorsun?
ama yine saçlarım gelmiş oldu.
Allah'ım Defne'nin saçlara bak. Bu saçlar nasıl çıkacak Defne?
Ben videodan sonra ne yapacağım baba biliyor musun?
Şimdi sıra bende. Ne yapacağım?
Koşu koşu banyoya koş.
Evet arkadaşlar yıkanmamız gerekecek.
Suyu hepsinden al.
Defne. Sıra bende.
Evet.
Hangisi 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 en baştaki yine. İlk baştakinde kötü bir şey çıkmamıştı.
İkinci.
Yine ikinciyi seçiyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ha boş çıktı Defne.
Hayır.
Şanslıyım. Evet. Arkadaşlar boşu yakaladım.
Baba ben.
Şu ana kadar suyla yırttım ama Defne bayağı yıprandı. Hangisi? Evet arkadaşlar. Acaba Defne içinde ne var? Kapat gözleri. Kapat gözleri. Elinle kapat. Geliyor. Geldi.
Aa baş çıktı.
Defne gene boşu yakaladı. İki tane boş vardı. Boşlar bitti. Defne.
Arkadaşlar ayağım oldu.
Her tarafımız un. Şırıl şırıl olduk. Islandık. Arkadaşlar Defne de boşu yakaladı. Son üç tane kaldı. Acaba hangisi? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Bu. Evet ne çıkacak acaba?
Tuzlu.
Ha?
Tuzlu bir şey.
Tuzlu bir şey mi?
Evet.
Geliyor.
Arkadaşlar, galiba bu
Pirinç.
kırık pirinç. Puh. Yeşereceğim, kafam ıslak pirinç. Biraz sonra çimlenmeye başlarım Defne.
Evet.
Defne, son iki hangisi?
Bu.
Bu, geç altına.
Tamam.
Biraz daha gel, biraz daha geri gel, biraz daha geri gel. Kapat gözleri. Acaba ne var arkadaşlar içinde? Biraz öne gel. Kafasına gelecek. Geliyor. <laughs>
Ay güvenli.
Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü geldi arkadaşlar Defne.
Baba gözlerime geldi.
Gelmedi gözüne, girmedi.
Ya baba.
Dur. Ben dur, elleme sen, dur. Şöyle alıyorum. Kaldır kafayı. Tamam, hiçbir şey yok.
Ama tıraş köpüğü oldu.
Tıraş köpüğü geldi Defne. Saçların ne güzel oldu kızım senin, böyle pimli sapsarı sapsarı.
Evet.
Harika oldu Defne. Şimdi Defne sonuncusu.
Onu da sen.
O da bana denk geldi. Ne yapalım? Acaba bunun içinde ne var arkadaşlar?
Ben biraz hızlı.
Gel Defne yanıma. Buna beraber girelim mi?
Ya bak. Hayır.
Hadi ne olur benim için.
Evet.
Hadi. Son balona da beraber giriyoruz arkadaşlar. Defne.
Baba istemiyorum.
Hayır istemiyorum diyor ya, istedin. Kapat gözleri, geliyor.
İstemiyorum.
Kaçıyorsun.
Ya ya.
Benim mi olsun?
Evet.
Tamam hadi benim olsun. Arkadaşlar geliyor. Bu neydi?
Köpüklü su.
Köpüklü su da nasıl köpüklü su bu? Yüzüm gözüm doldu. Neydi bu? Arkadaşlar açamıyorum gözlerimi. Arkadaşlar bu saç kremi değil, Dalin bebek şampuanıymış. Senin şampuanınmış bu Defne.
Benim.
Şu halimize bak.
Evet, ben biraz uzaklaşayım mı?
Gel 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 deli.
Yok. Uzak.
Halimize bak.
Evet.
Birimiz pırıl pırıl parlıyor, birimiz pirinç içinde şırkıslak. Şu halimize bak. Eğlendik mi?
Evet.
Çak. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Abone olmayı, tint'e basmayı, like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.